AK Parti'nin yanlış ekonomi politikaları, özellikle Türkiye'ye giydirmiş olduğu bu başkanlık sistemi ve tekçi anlayış vatandaşlarımızın ekonomik olarak her gün zayıflamasına, halkımızın yoksullaşmasına sebebiyet veriyor. Özellikle temel gıda maddelerindeki artışa baktığımızda bu tablo tüm çıplaklığıyla ortaya çıkıyor. Vatandaş artık evine şeker, çay, yağ alamaz hale geldi. Özellikle temel gıda maddelerindeki yüksek artışlar Anadolu'da, Türkiye'nin her tarafında yoksulların, e, asgari ücretlilerin ve bütün yurttaşların mağduriyetine sebebiyet veriyor. Temel gıda maddelerindeki artış altın fiyatlarını geçmiş durumda. Özellikle bebek bezi başta olmak üzere temel ihtiyaçlardaki artış ve enflasyonun piyasadaki görüntüsü insanları mağdur ediyor. Biz buradan bütün yurttaşlarımıza şu çağrıyı yapıyoruz. Umutsuzluğa gerek yok. İlk sandıkta halkın iktidarını kurduğumuzda bu zam düzenini birlikte değiştireceğiz ve bütün yurttaşlarımız rahat bir nefes alacak ve insanlarımızın sofrasındaki ekmek büyüyecek ve herkes rahat edecek.